Merhaba arkadaşlar, bugün yine karşınızdayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar
Bugün Bed Wars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben blok aldım. Tamam. Mustafa sizin yatağı kırmaya geleceğim. Arkadaşlar düşman geldik ya. Mustafa bize gelse iyiydi. Da dur bakalım Mustafa oyundan bakalım. 32 tane şey aldım kanka, ben gidiyorum. Kanka gidiyorum ben. Mustafa Ali'nin yatağı kırmaya. Mustafa geliyorum sizin yatağı kırmaya.
Tamam.
Geliyorum, geberteceğim sizi. Geberteceğim sizi.
Senin tahta kılıç mı var?
He. Demir kılıç aldım. Demir kılıcım var. Çok iyi vuruyor hem de. Kaldıran gelin lan buraya. Geberteceğim.
Demir kılıç kaç demir istiyor?
10 tanecik demir istiyor. Sen daha dur dur. Alabilirsin şu anda. Bir tane demir kılıç. Da altın kılıç daha iyi vuruyor. 7 tane altın istiyor.
Kaç?
Sizi geberteceğim.
7.
Bizimkiler vurdu geliyor seninkiler. Altın kılıçla geliyor. Gelme lan sakın buraya. Geberteceğim seni, gel lan buraya.
O 7 altın var. Altın kılıç alabilirim.
Hoppa mama vuruyorum sizinkileri. Gel lan buraya. Abi abi oy oy vurma sakın, gel lan buraya. Hoppa bir canı var. Bir canı var.
Sen mavi bıyıkla mı geliyorsun lan?
Öleceğim lan. Sen görüyor musun da beni? Öldürdü ya. Sen beni görüyor musun?
Ha burada vurulmuyor ki adamı. Ha böyle. Sen şu musun lan?
Kim lan?
Sen şu musun?
Yo ben daha öldüm lan ben.
Yeee yatağa gitmiş o.
Yo yatak gitmedi ki, kıramadı yatağımı. Daha gelin lan buraya, geberteceğim onu. Gelin buraya, ben daha takılışla giderim. Zaten boşa gidiyor. Ölüm boşa. Gelin Mustafa Ali buraya, geberteceğim sizi. Yatağınızı kıracağım. Abi benim demirlerim burada. İyi ki bile almamışsın. Mustafa geliyor musun yatağı kırmaya? Gelin lan buraya Mustafa Ali. Bir daha doğamayacaksınız. Abi geliyorlar. Kanka geliyorlar.
Benim altın kılıcım var lan.
Onda otomatik demir kılıç veriyor.
Oğlum benim altın kılıcım var.
Oha öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm.
Güzel. Kanka çekil.
Mustafa Ali burada. Sen oyunda değilsin.
Bir ondan Furkan.
Yok lan. Sen yoksun vallahi. Sen yoksun. Püh.
Tüh, gene öldük ya.
Oğlum. Onlar, ama adamlar nerede bakıyoruz biz?
Gelin oğlum buraya, geberteceğiz oğlum. Daha sen Bedwars'ta değilsin bu arada. Oyundasın da takımda yoksun. Seni başka o şey almış. Sen sarı takımsın da. Dur ben geçiyorum. Şuradan kırıyor musun yatağı?
Ha.
Kırmaya geldim yatağı.
Hi. Vay çoş.
<laughs>
Vay.
Sakatlar görmedi beni kerizene.
Gel bana ne?
Bunların yatak kırılmış mı?
Yo, bizim yatak duruyor.
Yo, duruyor. Nerede lan bunların yatak?
Bir de burada iş değil ki.
Oo! Mama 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 ay. Öl ya. Sen hiç yoksun lan. Usta sen yoksun oyunda. Usta sen hiç yoksun oyunda.
Hı.
Oha, sizin yatak. Aha, altın. Hadi görüşürüz kanka. Altın kılıç alıp gideyim bir tane. Tamam, aldım bir tane altın kılıç. Usta sen yoksun ya oyunda.
Hadi kanka gidelim yürü.
Gelin oğlum buraya. Kıracağım oğlum o yatağı ya. Yellow kıracağım. Yellow'lar gidiyor, ben kırmaya gidiyorum.
Hı.
Ben kırmaya gidiyorum yatakları.
Hani lan?
Yatakları ben kırmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gelin oğlum, altın kılıcımız var. Ya abi ben korktum ya.
Kanka bana niye vuruyorsun ya? Kanka. Kanka bana niye vuruyorsun? Allah sana.
Git lan buradan. Git git git. Ya feci vurdu ya. Altın kılıcım gitti ya.
Ben de öldüm.
Altın kılıcım gitti ya. Biraz. Ya altın kılıcı tahta kılıçla gezeceğim gayrı. Bizim yatak da yok.
Yok. Altın kılıç kaç tane altın istiyor lan?
Aa, yatak da üstte. Kanka yatağı üstte mi aldınız?
Kanka git ya.
Oğlum bizim yatak yok. Oğlum bizim yatak yok. Ama kırılmadı diye gözüküyor. Abo. Aa, yellow'lar geliyor kanka. Kanka yellow geliyor.
Gelin Mustafa.
Ya hayır.
Mustafa gel.
Dur.
Hayır abicim, bu ne ya? Gelin oğlum buraya, geberteceğim.
Mustafa gelin.
Dur sana. Şimdi altın kılıcı alayım da sen gör.
Mustafa, Mustafa bunun tanesini kaçırdı.
Sen yoksun oyunda ya.
Hey.
Ya oğlum lan. Da bu ne ya, siz güçlüsünüz de sen yoksun ki oyunda. Takımda yoksun yellow takımında. Sen ne takımındasın lan? Bu altın kılıcı var.
Kimin?
Adamın yellow'ları. Bam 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 bam. Geberteceğim oğlum seni. Abi. Lan öl. Aha atladım, gel buraya, geberteceğim seni. Seni gebertmeye gidiyorum.
Blok alalım.
Korktu lan.
Biz
Hoppala geberttim.
Cebin bana kim vuruyor lan?
Bam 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 bam. Hayır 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 hayır.
Sen tahta kılıçla mısın lan?
Öldük. Yok altın kılıçtaydım. Da sen neredesin ya? Oğlum sizin yeriniz de değişik.
Tabii git.
Ya ben yellow'lara uğraşıp duruyorum ya. Gideyim yeşillere. Kırayım yeşilleri de. Yeşiller kırılmış abi. İkimizik ya. Yellow'u kırmam lazım. Da kırdırtmıyorlar. Yok yok.
Maviler de kırıldı.
Maviler kırılmadı ki.
Kırıldı.
Yok oğlum bizim kırılmadı. Bak bak geliyor gene. Pis manyak psikopat. Psikopat gel buraya. Psikopat. <gasps> Abi düştük ya.
Oğlum
Furkan sen neredesin ya? Sen yoksun oyunda.
burada ben varım.
Yoksun. Kanka ben de elmas toplayacağım ya. Bir kılıcıma büyü basacağım. 6 tane lazım kanka, 6. Ben alacağım kanka çekimini.
Bana acil 2 tane altın lazım. Ha bir tane daha olsa 11.
Oha hemen kılıcıma enç basacağım.
11 11.
Kılıcıma enç basacağım. Büyü basacağım.
Ha 12 tamam. Sen şimdi görürsün.
Büyü basacağım kılıcıma. Ben kılıcıma büyü basacağım. Ve bayağı bir gelişip gideceğim. Mağaza yükselt. Keskin. Aha kılıca büyü bastım.
O yayın var ha, okum da var.
<gasps>
Ha Allah, adam gelirse adamı gebertirim ha.
Ya sus ya.
Furkan sen kırmızı mısın?
Ya biz maviyik.
Mavi mi siz?
Ben elmas kılıç alacağım zümrüt toprak.
Kanka çabuk git, ben de geliyorum yardıma. Lan haydi düştük le. Kılıcın ençi gidecek. Tüh gitti kılıcın ençi. Enç bastıydık gittik. Aa, ençi gitmedi. Enç. Büyüsü gitmedi kılıcın, çok iyi. Gitmiyormuş demek ki. Şimdi sürekli tahta kılıç duruyor. Ben onu ayarladım.
Ha, ben mavilerin yerine gelin lan buraya.
Ben sarılar geberteceğim.
Ama buraya altın atmış lan.
Kanka ben geldim, bunları gebertelim. Tokatlayacağım. Bunları tokatlayacağım kanka ben. Geberttik kanka.
Adam buraya elmas atmış lan.
Geberttik keriz boy. Sen kim vuruyorsun lan? Siz kimler vuruyorsunuz oğlum? Korktum. Bam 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 bam.
<laughs> O elmas kılıç almaya gidiyorum.
Aha vallahi geberttim de kanka, benim feci canım az. Kanka adam geldi, öldüm ya.
Bu 14 tane elmasım var. Eğer ölmeden gitsem arkadaşlar.
Ben öldüm ya. Ben bir şey yap. Çok istiyormuş lan.
Ne lan?
Şey. Altın elma alıyorum ben.
Ya.
Bir tane alev bombası aldım. 40 tane demir verdim. 40 tane demir verdim.
Alev bombası mı? Ha, ben de vardım.
Aldın sen. Ben 40 tane demirden aldım lan. Bayağı bağlı.
Dur geliyoruz.
Şeyi geliştireceğim lan. Kendime bir enç basacağım. Kazmaya bir enç basacağım.
Niye? Hı?
Aba bir elmas diyor. Kanka alın ya.
İyi olmuş lan. Yok lan kendine.
Kanka alın, demir attım buraya.
Kararı kadar.
Zaten sen takımda yoksun ya.
Kararı bir şey olmadı. Kararı
Var ya sen, gel lan buraya. Hepinizin işi. Kanka oku var. O var, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Abo yere düştük. Aşağıya düştük. Tamam aşağıya düştüm lan.
Niye?
Aşağıya düştüm. Adam bir vurdu, aşağıya düştüm. Ben gidiyorum tekrar. Ama altın elmam bitti. Şimdi ben bir gideyim.
Aslında mı?
Altın kılıcım da var demir.
Maviler çabuk gidin. Yellow'lar siz de gelin buraya. Yellow,
Adam para. Dışarıdan maaşı çektik diyor. Dışarıdan Aktayım kafam diyor.
Değil mi?
Ama zeytinyağını çektik kafama.
Sakat gitti. Ben şimdi sizin yatağınızı bir kırayım da. Yellow'ların yatağını kırıyorum Mustafa öyle.
Zeytinyağı dedim kafama kaçardı.
Ben. La sen hiç savaşmıyor musun la?
Kafama gidiyor.
Ama ama bir ok fırlattı lan bana.
Allah razı olsun, ben parayı çektim. Kavurma. Tamam sorun değil ya. Kafana takma öyle şeyleri.
Anlamadım ki.
Kafana takma öyle şeyleri kolaydı.
Aha birini geberttim. Yatağı kırıyor lan pembe.
Kanka burada mısın?
Aha geberttim.
1966'da yaptı değil mi?
Buna geberttik.
Aynen.
Lan kanka ne yaptın ya?
1900.
Uf, geberttik hepsini. Tam yatak kıraya geldik ya, kankayla geberttik.
Bu ne yapıyor bu? Su bağlı. Hı?
Ya git ya, artistliğin kime oğlum ya?
Bir tane de zeytinyağı var.
Artistliğin kime ya? Artistliğin kime lan senin?
4-5 saat
Artistliğin kime lan senin? Artistliğin kime lan senin?
5 150 lira.
Geberttim lan. Öyle kalırsın herhalde. Bok gibi ortada işte. Öyle kalırsın işte ortada. Ben bayağı kişi gebertiyorum ha.
Mustafa biz kazandık.
Hı?
Size videonun sonuna gelelim artık.
Hii.
Videonun sonuna gelelim artık.
Görüşürüz arkadaşlar. Videodan gidiyoruz. Görüşürüz. Bay bay.